Bana bak. Annenin yanında bir şey demedim ama. Bak bunların hepsi marka. Ben marka alamıyorum ama tanıyorum işte. Marka bunlar.
Ya salak salak konuşma Tülay ya. Benim markaya verecek param mı var sende?
E ben de onu diyorum Ebru. Bu kızın parası yok diyorum. Acaba diyorum bunları nasıl alıyor diyorum ya da kim alıyor ona diyorum. <laughs> Korkma be korkma. Benden laf çıkmaz. Sır tutarım ben. Sen ablandan korkasın. Vallahi kül yutmaz bir tipi var zaten onun. Şunları bir görürse söküp takar seni yeniden ha. Kaderden haber var mı Refika abla?
Var, var. Annesi komadan çıkmış.
Ne diyorsun ya?
Hı.